Ertan, merak ettim seni. Sabahı zor ettim. Zaten aklım Zübeyir'de dedi.
Benim de.
Konakta yok idin. Tahmin ettim burada olduğunu. Bütün gece burada mıydın? Böyle yalnız başına.
Dedemin dün geceki hali bir türlü benim gözümün önünden gitmiyor Yovanka. Biz onu orada öyle bir başına bıraktık ya. Sanki benim içimden bir şey koptu. Çaresizlik çok zor imiş. Ben dün gece çok iyi öğrendim bunu.
İnsanlar birbirlerinden ne istiyorlar? Niçin böyle fenalık yapaylar anlamayın.
Bilmeyim Yovanka. Bilmeyim.
Peki Dayon hem Nina tetemin durumunu ne yapacağız? Konuşacağız mı familyalarımızla?
Şimdi konuşmayacağız. Dededen bir çıksın. Ondan sonra biz göreceğiz onun hesabını. Ama şimdi ortalığı bulandırmanın anlamı yok.
Evet. Ben de öyle düşüneyim. Ama çok zor tutayım kendimi hesap sormamak için Nina tetemden hem mamamdan.
Sabredeceğiz Yovanka. Sabredeceğiz.
Peki ya deden? Dedenin olayını ne yapacağız?
Ben kendim halledeceğim onu. Senin karışmanı istemiyorum.
Bir dakika, bir dakika. O ne demek şimdi?
İşte Yovanka, belli ki Darko tehlikeli biri. Dün sen de gördün. Uzak durman lazım senin ondan.
Olmaz öyle şey. Ben korkmayayım Ertan, ne Darko'dan ne bir başkasından. Biz bir şey yapacaksak beraber yapacağız.
Yovanka, ben senin başına bir şey gelsin istemeyim. Anlıyor musun beni?
Sen korursun beni Ertan. Ben güvenim sen.
Yovanka.
Ertan, haydi bak vaktimiz yoktur. Planlayalım artık bir şeyler.
Sen hiç vazgeçmeyeceksin değil mi bu inadından? Hı? Hiç geçmeyeceksin. Hı?
Bu inat değil. Ben senin yanında olmak isteyim. Biz bir yol yürüyeceksek beraber yürüyelim isteyim.
Ey. Hey tamam, pamuk pastam benim, tamam.
Sen bana mı dedin onu?
Sana dedim. Kime diyeceğim? Sen benim pamuk pastamsın.
Ertan, biz de Dayan hem Nina tetem gibi olur muyuz?
Nasıl olur muyuz?
Baksana, onlar da zamanında sevmişler birbirlerini. Videoda görmedin mi? Birbirlerinin gözlerine nasıl bakaylardı öyle aşkla. Biz de seninle öyleyiz. Sevgiyle bakayız. Ama ben de korkayım ya biz de zamanla öyle olursa. Ayrı düşerse, ayrı kalırsa.
Biz başaracağız Yovanka. Onların başaramadı ki, yapamadı ki ne varsa biz yapacağız. Kimse engel olamayacak bize. Ben kararlıyım. Kimseden de korkmayayım. Dün gece dedemi gördüm. Dedem nasıl cesur idi. Nasıl dik duraydı. Gördüm Yovanka ben hani. Te ben de onun torunuyum. Hı? Onun gibi cesur olamayacaksam, dik duramayacaksam ne anlamı kaldı bu aşkın? Ben bu aşka sahip çıkacaksam, bu aşk yaşanacaksa benim de dedem gibi cesur olmam, dik durmam gerek. Ben kararlıyım Yovanka. Kimse bu aşka engel olamayacak. Ha biri çıkar da önünde durmak isterse ben dikileceğim onun karşısına.